Cümleten selamünaleyküm. Bugün artık kümes malzemelerimizden biraz daha ekonomik olması için almış olduğumuz streç naylonundan yaptığımız salmayı göstereceğiz. Bu bizim eski civciv kümesimizin malzemesiydi. Şurada böyle ufak bir cam yaptık. Cam gibi oldu yani kendi. Burada da bir kapı yaptık. İçeriye giriyoruz. Kümesimizi kapatma derdimiz yok. Bu arkadaşlar yumurtladığı yumurtaları yiyorlardı veya kümes ufak geliyor diye üstüne basıp kırıyorlardı. Bir türlü yumurtaları kurtaramıyorduk. Bu şekilde bir çözüm bulduk. Görüyorsunuz. İçeriye girdiğimizde gayet güzel bir buçuğa bir buçuk gibi ölçülerde toplama malzemeyle salma yaptık. Bu şekilde şu gördüğünüzü bir iskelet yaptım. Üstüne de strecimi doladım. Gayet de güzel oldu ve çok ekonomik oldu. Bu şekilde toplama malzemeyle yaptık. Gayet geniş, kullanışlı oldu. İçeride de daha önceki videomuzda da gösterdiğim akıllı folluğumuz var. Gördüğünüz gibi meyilli. Rahatsız etmemek için girmiyorum. Bu arkadaşların hepsi yumurtaya geldi fakat dediğim gibi gözümüze görmedik. Ya yiyorlar ya üstüne basıp kırıyorlar. Ben de bu şekilde bir ekonomik olsun diye böyle bir salma yaptım. Hem güneş görüyor hem dışarıya çıkmıyorlar. Gayet kullanışlı bir salma oldu.
Salmamızın dıştan görüntüsü de bu. Malum yerimiz kira. Sabit, stabil bir şey yapmıyoruz. Streci doladık. Herkese de tavsiye ederim. Söktük arkadaşlar. Maliyeti yetmiş lira. Başka bir şey değil. Hayvanlar içeride gayet rahat, keyifli. Gördüğünüz üzere. Kanala abone olmayı, videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Sağlıcakla kalın.